Öf, biz neden bu kadar fakiriz ya? Kızım bilet hala sende değil mi? Evet bende bak. Tam birazdan yayın başlar. Yayında üç tane rakam çıkacakmış. İnşallah bizim rakamlarımız çıkar ya. Eğer ki bizim rakamlarımız çıkarsa No otuz beşteki büyük üç katlı ev bizim olacak. Ve onun içi de para doluymuş. Duydun mu kızım? Evet anne duyuyorum. Neden zıplıyorsun koltukta? Zıplamadım ya. Alt tarafa az bir şeycik kalktım. Neyse. Neyse hadi. Bir, beş, sıfır. Bizimki ne? Kızım kaç bizimki? Bir, beş, sıfır. Kızım koş. Bin şu bebek arabana hemen. Tamam anne dur. Nereye? Bankaya gidiyoruz kızım. İkramiye bize çıkmış. Ne? Yaşasın. Hemen gidelim kızım, kapıyı aç, elim dolu. Tam açtım, açamadım. Kızım açsana. Açamıyorum ya, çok boyum yetmedi. Heh. Açtın mı kızım? Açtım. Sonra kapayalım. Kapamasak da olur ama neyse kızım kapa. Hadi gidelim. İkramiye bize çıktı. Yaşasın. Koş kızım koş. Koş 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 koş. Zaten herkes de bizle dalga geçiyordu buradaki zenginler. Artık biz onlarla dalga geçebileceğiz. Yaşasın. Brookhaven'de her gün yeni yeni insanlar taşınıyor. Artık onlarla da dalga geçeriz. Kızım biz dalga geçmek için para kazanmıyoruz ama. Şaka yapıyorum anne ya. Ben senin ablanım ama. Ben de sana kızım diyorum ama neyse. Alt tarafı aramızda e, kaç yaş var diye. Dört yaş var. Sakın bileti düşürme, tamam mı? Tamam. Koş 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 koş. Koş. Biraz fazla uçtuk. Neyse. Ay çok uçuyorum. Sakin abla ya. Tamam şimdi in bakalım sen. Bıraktım seni. Tamam. Bankada boşmuş. Daha açılmamış galiba. Dur ya, hesabımıza parayı yatıralım ilk önce. Bu kadar para gelecek bize. Şimdiden gelmeye başladı. Gel şimdi sen yatır hemen. Ben de burada bekliyorum seni. Tamam. Yatırmayı biliyorsun değil mi? Evet. Tık tık tık.
İnşallah yatırabiliyorsunuz. Yatırıyorum ya, ne alaka? Neden yatırmıyorum ki? Şöyle koyuyorum. Hemen tuşlar. Hem. Aldı. Çekelim. Ay sıkıştım ya. Gel çekelim. Şimdi ilk önce bunu okutuyorum. Okutamadım. İnşallah doğru yapabilmişsindir. Yaptım Allah Allah. Sen beni güvenmiyor musun? Tamamdır. Şöyle hemen kartı okutuyorum. Neden okumadı ya? Şöyle çekeyim. Boyumuz yetmiyor galiba. Neden olmuyor? Aa geldi. Gelmeye başladı. Kartı bırakayım. Paralara bak. Al kızım sen de hemen paralardan. Al al. Tamam dur. Ya abla dursana. Ben de şuradan alayım. Burada daha bir ton var. Al kızım al. Aldın mı? Dur almaya çalışıyorum işte ya. Almışım. Nerede kızım? Hadi eline çıkarsana. Cebime soktum. E, cebinden çıkar o zaman. Al bu. Birazcığı bu. Devamını da şunun içine koydum. Oldu. Ha, dur ben de bunu koyayım. Heh. Tamamdır. Hadi gel o zaman. Ee, şimdi ben seni nasıl kucağıma alacağım? Bebek arabasına bin bakalım. Bebek arabasının arkasına koyma yeri var neyse ki. Hadi bin. Allah. Uçtum. Sıkıştım ya. Neyse No otuz beşe uçalım direkt biz en iyisi. Bir daha yoksa çok fazla yol yürüyeceğiz. Neden gidemedik? Kızım dur, ne yapıyorsun? Sıkıştım senin yüzünden ben de. Aa. Kızım bir dakika. Zıplama. Ben şuradan şöyle geçeyim. Gel şimdi. Aa neden gelemedim? Zıpla kızım. Hem zıpladım. Şimdi gel buraya. Alayım seni hemen açayım. Şöyle. Allah Allah. Ben kasiyer değilim ya. Beni neden buraya ışınlıyor ikide bir? Hadi neyse gidelim biz No otuz beşe. Allah havada uçuyor. Aa gidemiyoruz. Boş ver kızım, biz yürürüz. Işınlanma makinemiz de geldi ama neyse çalışmıyor galiba. Veya da daha paraya yatırdığımızı görmemiş makine. Abla biraz fazla çarptırdın beni ya. Öf, takma ya. Şimdi şuradan hemen bir tane kaykay alayım. Aldım. Sonra artık daha kolay süreceğim. Buradan gideriz herhalde diye düşünüyorum. Şöyle zıp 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 gidelim. Ne çok fazla zıplamayayım, başımız döner.
Burada da tadilat hala bitmemiş. Neyse dümdüz gidelim. Galiba doğru yoldan gidiyoruz. Şöyle arada bir zıplayayım ki yolun altına girmeyeyim. Şimdi çok ağırız. Zaten seni taşıyamıyorum. Boyum yetmiyor. Biraz fazla uzak galiba. Neyse biz evin oraya gidip gelelim hemen. Gidelim. Evet, ev göründü. Birazcık yürüdük ama neyse. Daha doğrusu ben kaykayla gittim, sen oturdun öyle. Paralar hala orada değil mi? Evet, merak etme. Tamam. Hemen şimdi bak, dikkat et boğulma. Zaten senin boyun galiba yetmez. Nefes tut, tamam mı? Ben de tutuyorum. Arada bir zıplıyorum nefes almak için. Nefes almayı unutma. Nefes al. Mecbur yatımız orada olduğu için gidemezdik. Normalde yürümek zorunda kaldık. Şu anda Brookhaven'ın en zengini biziz. Koş. <coughs> Artık bir yatımız var. Böyle kaykaylarla falan uğraşmayacağız. Kaykayı denize attım direkt. Evet, geldik. Ev bura. Ha, oradaki yatak ne ya? Neyse. Galiba birileri içeri girmeye çalıştı ama özel güvenliklerden geçemedi. Şurada seni hemen şurada bırakıp şunu açayım bir. Geri gel. Geçelim hemen. Kapıyı geri kilitleyeyim. Zenginiz ya şimdi herkes... Aa, merdivende kaldım. Hemen şuradan kilitledim. Neyse şuradan hemen asansöre binelim. Asansörünün gelmesi lazım. İnşallah gelir asansör. Direkt sen beni kucağına alsan daha kolay değil mi ya? Doğru. Sen omzuma alayım gel. Tamamdır. Yippi. Yukarı çıkalım hemen. Daha kolaymış abi. Paralara bak. Zengin olduk. Yatakta, yerlerde, mutfakta, masada. Her yerde para var. Artık Brookhaven'ın en zengini biziz. Şimdi birazcık paraları kasaya göndereceğiz. Ama acaba kasamız nerede? Neyse en iyisi gidelim. Aşağı inelim. Kasa aşağıda galiba. Basayım şuradan. Şunu geri yukarı mı göndersek? Yukarı mı çıksak ya? Neyse. Ay geri çıktım yanlışlıkla. Geri aşağı ineyim.
Dikkat et, bozulacak ya. Asansörü aşağı inelim. Aşağıda bir şey gördüm ben çünkü. Eminim. Bak burada bir tuş var. Tuşa bas hemen kızım. Bas. Aa, bir yer açıldı. Kasa. Kasanın içine paraları koyabiliriz artık. Şöyle koy içine hemen. Aç. Açamadım. Acaba şifrem ne ki? Doğum günüm olabilir mi? Değilmiş. Neyse şu ucundan direkt koyabiliyoruz zaten. Şunu yukarısından koyuluyor diye biliyorum. Hemen şunun içine şuradan atıyorum. Attım. Kızım sen de at hemen. Attım. Tamamdır. Şu tuşa basınca galiba çıkıyoruz. Evet çıktık. Gel şimdi. Kafam biraz uçtu ama. Biraz az bir şey şuradan para alalım. Gel şuraya mı atmıştık? Bu yatak ne ya? Şu köşeden hemen birazcık al. Neredeydi? Şurada. Al. Tamamdır. Hemen şuraya yedek çantayı koymuşlardı neyse ki. Bir daha yoksa aşağı inecektim. Hepsini bıraktım yanlışlıkla çünkü. Şunu al hemen şurada atarak alıyorum. Geri kapan. Kapadım. Tamamdır. Şimdi şehrin merkezine gidip kendimize yeni şeyler alalım. Yanlış yere oturdum. Evet. Gidelim. Artık yeni koskocaman bir yatımız var. Bu yat sayesinde istediğimiz kadar denizi gezebiliriz hem de. Çok güzel yat ya. Hem zenginiz hem yatımız var. Ah mis. Sonra Madison Gölü'ne mi gitsek? Madison Gölü buraya çok yakın. Hemen şurası Madison Gölü zaten. Hemen şuradan Zengo bisikletimizi alalım. Şuradan hemen aldım. Alamadım. Alamıyorum. Neyse boş. Yürürüz ya. Sorun yok. Gel şunun üstünden atlayalım. Daha önce yaptığımızı hatırlıyorsun değil mi? Evet çok eğlenceliydi. Aa, burayı yükseltmişler. Tüh bu sefer atlayamadık. Tüh galiba bizi kameralardan gördüler. Kamera mı var? Neden olmasın, burası Madison. Önemli bir göl. Brookhaven'in en önemli göllerinden bir tanesi. Daha doğrusu en önemlisi. Çünkü başka göl yok. He. Nasıl yok ya? Vardır illaki. Yok işte ya. Sen beni mi dinleyeceksin, kendi beynini mi? Kendi beynimi. Tamam sen bilirsin o zaman. Yanlış bilgi edinmiş olursun.
Hemen şehrin merkezine doğru koşalım. Şimdi elimde paralar var. Bırakırsam düşer çünkü. O yüzden koşmak zorundayım. Koş. Şimdi şehrin merkezine gidip ne alsak kendimize acaba? Seni ilk önce okula yazdırsam mı ya? Hayır, yazdırma. Tamam hadi yazdırmıyorum. <clears throat> Ama yaşın erken diye yazdırmıyorum. Bir sene sonra mecbur gideceksin. Neyse hadi şimdi onları konuşmayalım. Şimdi nereye gitsek ilk önce? Ben ilk önce şuradan sana milkshake, kendime de kahve alacağım. Hemen şuraya parayı koyayım. Eh. Tamamdır, hemen kendime milkshake. Hatta sen de bir, sen kendine de milkshake al, ben de kendime milkshake almış olayım. Tamam, sen onu iç otur, ben de kendim aa, gel kendimkini içerken nasıl tutacağım parayı? Neyse ben hemen şurada içeyim bari. Şurada içeyim. Sen bitirme, yavaş yavaş iç. Veya da ben kendimkini çantama koyayım hemen şuradan. Koydum. Ben şuradan paraları aldım geri. Sırtıma attım paraları, yoksa çok ağır gelecek. Şuradan hemen birazcık kıyafet alalım sana. Benim kıyafetlerim var ama. Neyse ben kendime de alayım ya. Zengin kıyafetleri alalım kendilerimize. Şimdi güzel kıyafet giyineceğim ben kendime. Zaten sana güzel kıyafet almıştım. Beğeniyorsun değil mi kıyafetini? Evet, çok güzel. Şuraya hemen parayı koyayım köşeye. Kimse almasın. Evet, seni şurada şöyle bırakacağım. Sen orada otur. Tamam, ben orada oturayım. Tamam, aferin sana. Ben şimdi şuradan şöyle kıyafet alayım. Tamam, şu ne bir de şunu aldım. Tamamdır, gidip hemen şu arkada giyineyim. Evet, giyindim. Kardeşim nasıl olmuşum? Aa, çok güzel olmuşsun. Hemen şuradan parayı alayım. Gel seni de kucağıma alayım. İlk önce parayı şuraya bırakayım geri. Gel seni kucağıma alayım. Gel bakalım. Zıpla, seni kucağıma alacağım. Nasıl otururken alayım? Gel şöyle. Ay, ben oturdum yanlışlıkla ya. Heh. Alayım seni. Gel kucağıma. Şuradan parayı da aldım mı? Tamamdır. Şimdi ne yapsak acaba? Hmm, ne yapsak? Oraya da şimdi eve, evde çok uzak. Hmm. Şimdi gel havalı kız yürüyüşü yapıyorum.
Neyse ya, bir şeyler bulalım. Aa buldum oyun yeri. Oyun yerine gidelim. Sen orada çok eğlenirsin. Tamam koş. Sonra da ice cream'den dondurma alalım. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.